Eskiden kahveyi Starbucks'tan alıyordum ama videonun birinde kola görünce bazı arkadaşlar çıldırdı. O yüzden şuradan Bergamot'tan aldım. Kola. İsrail şeyi ya.
Ha.
Yani sadece kolaya alerjisi var. Yani diğer İsrail ürünlerini sıkıntı etmiyor ama kolayı görünce videoda bayağı bir giydiriyorlar. O yüzden arkadaşlar Bergamot'tan aldım kahveyi. Yerel bir kahveci. Şu an Antalya'ya doğru kızlarla yola çıkıyorum. Arabada V I P servis gerçekleştiriyorum şu an. Üç tane hanımefendi var. Gördüğünüz gibi. Evet, uzun yolculuk yapacağız arkadaşlar. Daha önce çeşitli videolar çekmiştim. Hocam hiç yol videosu çekmiyorsun diye. Bugün uzun yolumuz var. yüz kırk yüz elli kilometre kadar yol yapacağız. Çok çok uzun değil ama en azından iki saat en az sürer. Şimdi Alanya'dayız. Hazırlandık. Kahvelerimizi aldık. Araba da hazır. Kilometremizi sıfırlayalım. GoPro'nun bataryasında sıkıntı var arkadaşlar. Bazen yüzde kırkta kapatabiliyor. Yeni batarya sipariş ettim. İnşallah Antalya'ya kadar götürür. Eğer bir sıkıntı olursa telefondan çekerim artık. Evet arkadaşlar, Alanya'dan çıkıyorum. Hava otuz dört buçuk derece. Bu normal sıcaklık. Hissedilen tabii ki bugün yine elli derecenin üzerinde. O yüzden klimayı üçüncü seviyeye aldım. Şimdi uzun yol başlıyor diyebiliriz. Solumuzda gördüğünüz gibi Alanya manzarası. Meşhur Alanya tünelleri. Hemen gördüğünüz gibi otomatik farı yaktı arkadaşlar. Bunun otomatik far tepkileri hızlı. Memnun ediyor yani. Bazen mesela eski aracımla girdiğim zaman bir üç beş saniye geçince kararsız kalıyordu. Bazen açana kadar da tünel bitiyordu. Değişiyor yani. Bununla memnunum. Deri direksiyon için Antalya'da bir direksiyon tamircisinden randevu almaya çalıştım. Ama bugün doluymuş, yaptıramayacağım. Eğer başka bir usta bulursam tamamen şu deriyi değiştirmek istiyorum. Orijinal aynı renkte bir adı vardı, onun da unuttum. Aynı renkte değiştiriyorlar. Gayet de güzel oluyor. Ya bu seferki gidişimde belki bunu yaptıramayabilirim ama sonra kesin değiştireceğim yani. Bu arada Audi camımıza su fışkırttı. Yine buralarda arkadaşlar trafik böyle. Yani Alanya'dan çıkana kadar. Çünkü bakın yabancı plakalar var hep. Şu an hiç sıfır yedi plaka yok. Gördüğünüz gibi. Sebebi tabii ki turizm sezonu. Hızlanabilirsek cruise'u alıp en az yakıt değerini görmek istiyorum ama bu yoğunlukta tabii ki yine zor olacaktır.
Arabayla ilgili sorularınız varsa aşağı yazarsanız sevinirim. Bu arada beş buçuk milyon izlenmemiz var ama on bir bin abonemiz var. Kanalın büyümesi için birazcık beğeni atarsak, en azından yorum yazarsak sevinirim arkadaşlar. Bakın burada takip mesafesini yakıyor gördüğünüz gibi. Kırmızı bir uyarı var. seksen kilometre hızla bu arabayla gerekli mesafeyi koymadığım anlamına geliyor. Yani araba öndekinden uzaklaşmamı istiyor. Fren yapayım, bir payı bırakayım. Bakalım sönecek mi? Evet, şu an gördüğünüz gibi söndü. Bu ilk seviyede bu şekilde yanıyor. İkinci seviyede ötüyor. Üçüncü seviyede çok fazla yaklaşırsanız da araba kendi kendine fren yapıyor. Güzel bir özellik. Yani o hoşuma gidiyor açıkçası. Çünkü takip mesafesinde sıkıntılı bir insanım ben. İnsan dalıyor ister istemez. Ve bu şekilde öndeki araçları görüyorsunuz. Bakın dizilmişler. Ee, zincirleme kazalar bu dalgınlıklardan oluyor. En azından beni uyarıyor. Hatta özelliklere baktığımız zaman şu şekilde. Bakın burada menzil var. Ee, Eco mod var. Asistan grafiği var. Burada da dikkat seviyesi var gördüğünüz gibi. Mesela ben aracı kullanmaya sekiz dakika önce başlamışım. iki saat, üç saat dolaylarına geldiğimiz zaman buradaki dikkat seviyesi azalıyor. Ve belirli bir sürüşün ardından araba diyor ki artık dinlen, kenara çek diye sizi uyarıyor. Şu an gördüğünüz gibi diyor ki senin dikkat seviyen yüksek. Yani verimli bir sürüş yapabilirsin diyor. Bu da güzel özelliklerden birisi. Gördüğünüz gibi sol çok kilit. Audi'de hiç çekilmedi. Ee, sağdan geçsem sağdan geçiş olur. E ben de soldayım da sollama yapmak istiyorum. Hızlanmak istiyorum çünkü seksenle gidiyorum. Bakın yolun hız limiti yüz on. H ile birlikte yüz yirmi kilometre hız. E, onun da önü dolu tabi. Normalde yol üç şerit de solu kilitledikleri için bu şekilde gidiyoruz şu an. Şu anda Manavgat'a gireceğim. Bakalım ne kadar olmuş. Evet, eko gösterge biraz düşük arkadaşlar. Çünkü çok fazla kırmızı ışık vardı. Hazır düzlüğü bulmuşken kayda gireyim dedim. Gördüğünüz gibi yedi nokta üç litrede şu an elli yedi kilometre hız ortalamayla gidebilmişim. Yani tam bir uzun yol verisi alamadım. Çünkü yol genel itibarıyla bu şekilde değildi. Şimdi hız sabitleyici ile gidiyorum. Yani hep böyle olsa beş buçuk falan görürüz. Bakın şuradan zaten kontrol edelim. Bakın şu an bir dakika. Heh, tam yüze aldım şu an arabayı. Tam yüzde bin sekiz yüz devirde yedinci viteste gördüğünüz gibi beş litre. Anlıkta beş litre yakıyor. Yani bu ne demek? beş buçuklarda falan seyahat edebiliriz aslında. Ben de bunları ilk kez test ediyorum. Bakmamışım aldığımdan beri. Az çıkalım bakalım bir. Şu an altıncı viteste.
yüz on kilometre hıza baktığımız zaman, bu arada Eco modda araba, spor modda kullanmıyorum. Şu an yüz on kilometre hızda iki bin devirde tam. Yani ayarlamışlar arabayı arkadaşlar. Uzun yolda en verimli aralık bu bence. Hem araba yığılmamış oluyor hem de daha az yakıt tüketiyor. Demek ki ideali yüz kilometre. Yani en az yaktıracağımız şey kilometre yüz kilometre hız arkadaşlar. Bakın şimdi yüzü aldım. Anlığa tekrar bakalım. Şimdi bakın beş litrelerde geziyor. Bu arada klimamız da yola çıktığımızdan beri açık. Burada e, spor moda da geçebiliyorum. Ama spor modu genellikle eğimli yollarda kullanırım ben. Çünkü eğimli yolda eko modla gitmek çok mantıklı olmuyor. Yokuşlarda araba yığılıyor. Yığılınca da daha fazla yaktırıyor. Sonuçta araba sizin ileride yokuş mu çıkacağınızı, ne yapacağınızı, hangi bir arazide olduğunuzu bilmediği için ona göre ayarlama yapamıyor. Yani onu ben kendim ayarlıyorum ama düzlükte tabii ki en makulü eko mod. Arkadaşlar şu an Manavgat'tayım. Buradaki üst geçitler yakın zamanda yapıldı. Yolu bir on dakika kadar kısalttı. En azından şehir merkezinden kurtulup buradan direkt Serik yoluna bağlanabiliyorsunuz. Güzel oldu yani. Güneş çok sert bu arada. Şu kolum bildiğiniz yanık oldu. Yazın en güzeli akşam yolculuğu aslında. Biz biraz erken çıkmaya çalıştık ama şimdi öğlen güneşi geliyor. Şu an saat on biri çeyrek geçiyor. Biz on iki gibi orada olacağız. Arkadaşlar sağımda araba var. Arkadan ısrarla selektör yapıyor bakın. Ben nereye çekilebilirim ki? Yok mu olayım yani? Araba sürmeye bak ya. Sağa ileride çaprazımda araba var. İstiyor ki ben fren yapayım, sağa çekileyim, o bassın gitsin. E yok zaten trafik var. Aa, sinyal veriyor ama çok kibar. Zaten tamponu vurmuş. Öyle sürerse vurur. Neyse. Günahını almayayım. Aha. Aynı arabadan önüne yıldız taktırmış ama. Bunu merak ediyorum. Yani siz nasıl buluyorsunuz? Tamponda yıldız varken bir de kaputun üzerine yıldız yapmak yakışıyor mu sizce? Ben yakıştırmadığım için yaptırmadım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız bir değerlendirelim. Belki ben de yıldız taktırırım. Ama çok banal, eski duruyor yani. Bana göre. Şu an üç Mercedes arka arkayız. Bir tane Travego, bir tane facelift, aynı kasa makyajlı. Hatta arkadan da bir tane C serisi geliyor. Şu an dörtledik. Evet, buradan inince de Serik yoluna bağlanmış oluyoruz arkadaşlar. Bir yarım saat kırk dakikaya da Antalya'ya gireriz. Oradan merkeze geçeriz. Arkadaşlar Serik'teyim şu an. Bakın.
Traktör, kamyon, otobüs. Burası galeri cenneti. Bu yoldan başladığınız zaman sağlı sollu galericiler görürsünüz. Burada çok büyük bir piyasadır galericilik. Şu an o binaların altında hep galeri vardır. Bakın sağlı sollu görüyorsunuz. Türkiye'de bir araba aradığınız zaman Antalya diye çıkıyorsa yarısı da Serik'tendir o arabaların. Bakın hala binaların altında galeriler var. Bakın trafik zaten inanılmaz. Ee, o yüzden kayıt çok açamadım. Şu an yedi nokta bir litre. Çünkü böyle hep trafiğe kaldık. Araba ilerlemiyor. Ee, o yüzden tam bir yine her zamanki gibi Antalya bölgesinde uzun yol tadında çekim yapamadım. Burada da bir galeri var. Reklam gibi oluyor böyle de ama. Şu an Antalya'ya giriyorum. İnanılmaz bir trafik vardı. O yüzden beklediğimden daha yavaş geldim. Dediğim gibi yedi litre yaktı. altmış beş kilometre hızda. Bu bir şehir içi, şehir dışı karışık bir tüketim gibi değil. Ortalama bir tüketim olarak görülebilir. Tam uzun yol verisi değil. Normalde altının altında kesinlikle yakardım diye düşünüyorum. Şimdi bugün Antalya'da işlerim var. Bir de kızımı akvaryuma götüreceğim. Gezeceğiz biraz. Oradan da birazcık çekim yapar size gösteririm. Şimdilik yol olarak bu kadar arkadaşlar. Bakalım devamında gezilerinden de kareler çekmeye çalışacağım sizin için.
Balık, balık de, desenleri yapmışlar.
Evet arkadaşlar, Antalya'dayız. Biraz alışveriş yaptık. Buraya benim ilk gelişim, kızımın da ilk gelişi. Dünyanın en büyük akvaryumu diye biliyorum. Bakalım içerisi nasıl olacak. Buraya gelmek isterseniz internetten online'da bilet alabiliyorsunuz. Ne oldu, korktun mu? Köpek balıkları olunca, değil mi? Kızım ben o köpek balıklarını döverim. Sen gel. Arkadaşlar bu rampadan çıkıyoruz. Birazdan gireceğiz. Size içeride de çekim yapmaya çalışacağım. İnşallah yasak değildir. Evet. Evet, o saklanıyor şu an. Dur onu kaldıralım şimdi. Dişlere bakın. Nasıl korkunç değil mi?
Arkadaşlar hiç poz veren vatoz görmüş müydünüz?
Bu ağzına. Oh, guys, you can see the big shark in the shipwreck.
Hı, tamam, yeterli mi?
There's some tiny sharks in there. Baba burada çok canım sıkılıyor.
İlyas said our next holiday on holiday.
Tamam, çıkalım. Bu arada bu videoyu da e, uzun yol vloglarında bazı arkadaşlar diyor hocam hani gittiğin mekanları, yediğin içtiğin şeyleri de çek. Hani genelde gezginler öyle yapıyor tarzında yorumlar geliyor. Yaşadığımız bölgeyle ilgili bir bilgi olsun size. Sudayım. Aslım köfteci'deyim. Ee, şu an bir buçuk köfte söyledim eşimle kızıma. Kendime de bir porsiyon söyledim. Bir de e, piyaz söyledim. Gördüğünüz gibi geldi ürünler. Hemen masaya ay, üç tane ayran, iki su koydular. Bir de e, biz söylemedik ama tatlı koydular. Hesaba dahil mi bilmiyorum. E, bakalım hesap ne gelecek birazdan göreceğiz. Evet. Hanımefendiler geldi. Babacığım hoş geldin. Evet arkadaşlar hesap bu. Sadece köfteleri yazmışlar. Bir de piyaz yazılmış. Ayran, su, tatlı, çay bunların hepsi de ikram. Makul fiyat. Bence e, beklediğimin altında geldi. Ben bin liranın altında beklemiyordum açıkçası. E, altmış lirada bahşiş verdik. dokuz yüz liraya karnımızı doyurduk. Arkadaşlar sabahki uzun yol verisi içime çok sinmemişti. O yüzden dönüşte yol boşken tekrar bir sıfırlama yaptım. Şu an Serik'ten Manavgat'a doğru gelmek üzereyim. Ee, burada bakın yetmiş altı kilometre hızla kırmızı ışıklarda durdum. Yani aralıksız bir düz yol değil bu. Ee, ortalama yetmiş altı kilometre hızım var. yirmi iki kilometredir. Şöyle sakin bir yolda araç kullanıyorum. <clears throat> Klimamız açık. Araçta üç kişiyiz. Bagajda biraz da eşya var. Ortalamamız beş buçuk kilometre. Şey, ortalamamız beş buçuk litre. Hatta biraz daha dikkat etsem beş dört, beş üçlere de düştüğünü görmüştüm. Oo, şuna bakın. Eko gösterge yüzde doksan dokuz, yani süpersin diyor. Tam böyle sür diyor. Demek ki bu arabanın ideal devir aralığı yani bin yedi yüz devirde doksan beş kilometre hızla gidersen diyor en az yakıt tüketimin bu olur benim diyor. E, yüz onlara çıksam da, e, daha iyi de olabilir. Onu da deneyebilirim. Bakın beş dörde düştü şu an.
Şöyle az daha artırsam, yüzle gitsem belki de beş üçe düşer. Deneyip görmek lazım. Bunun için en uygun yol Konya yolu arkadaşlar. Öyle uzun yollar bulup oralarda bakmak lazım. Şu an yine yavaşlamak zorunda kalıyorum trafikten dolayı. Evet, en azından sabahkine başaramasam da bu yakıt verisini değerlendirmenizi istiyorum. Ee, bugün toplamda da ne kadar yol yaptım? iki yüz otuz dört kilometre yol yaptım. Alanya'ya döndüğüm zaman üç yüz üç yüz elli kilometre arasında bir araba sürüşü gerçekleştirmiş olurum. Ee, bugün sabahtan akşama kadar yaşadıklarımı vlog şeklinde size anlatmaya, aktarmaya çalıştım. Ee, videoları beğenirseniz arkadaşlar, e, e, videoları beğenirseniz de kanalımıza destek olmuş olursunuz. En azından biraz öne çıkmamıza yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar.